Aç, aç, aç. Saatin bilmem kaç olmuş, aç, aç.
Tamam ya baba, ne bağırıyorsun ya? Yavaş baba, niye bu kadar vuruyorsun ya?
Açtım bakalım.
Ya geldik baba.
Ne aldın geldin yine, bir şey salladın geldin.
Biraz turladım. Adımlarımı yavaş attım birazcık ya.
Bu ne lan?
Domtares.
Oğlum sana domates al gel dedim ben, çeri domates al gel demedim ki ya.
İçeri değil. Çengelköy. Çengelköy yazıyordu, bilmiyorum domates. Çengelköy'de mi yetişiyor bu?
Hadi lan oradan Çengelköy domates mi olur? Çeri işte.
Çengelköy diyor.
Ya benimle iddialaşma, bu ne? Enişte.
Erişte mi? Enişte mi?
Enişte mi bu lan?
Ha, enişte aldım bir tane ya. Beyaz enişte.
Ee, yarın yeriz gari. Bugün yetişmez bu. Bugün ne yiyeceğiz? Bugün bir şey ne aldın?
Hadi geçelim artık ya. Şey yapma onu.
Bugün ne aldın? Bu ne lan?
Zencefil sirkesi.
Ne?
Zencefil sirkesi.
Oğlum ben sana üzüm suyu sirkesi al geldim. Ne yapacağım ben bunu? Ne yapacaksın aslanım ben bunu?
Olur ya.
Ne yapacaksın?
on liraydı. İndirime girmiş.
Ulan isterse bedava etsin. Ne yapacağım ben bir lazım olmayan şey oğlum?
Tamam hadi gidelim artık.
Bu ne?
Şey yapma. Şey gidelim.
Bu ne lan? La oğlum beyaz leblebi verilen param verilir. Ay aslanım. Kuru leblebi, kavur şeyde.
Şey yapma. Şey yapma baba.